Seni taciz ettiğini söyledi abisinden kurtulmak için. Ne yaparsın böyle bir durumda?
Şimdi bana böyle bir şey yaşatılırsa eğer ben bunalıma girerim herhalde ya. <laughs> Bir de bodyguardlar var yani, dayak yiyeceğim o kadar.
Bunalıma girersin.
Evet, o kadar insan içinde dayak yemek.
Kızı terk eder misin peki?
Yani ruh hastasından kurtuldum diye Allah'a şükrederim.
Beyefendiye verelim efendim. Beyefendi siz ne yaparsınız böyle bir durumda? Arkadaki beyefendiye verelim. Bıyıklı beyefendiye. E niye geldiniz? E niye? Hani niye geldiniz buraya? Anlamadım. Ben, ben diyor konu. Ha niye, niye, niye geldin bu? Niye buradasın? Ha niye burada bu? O zaman alın onu şey yapsın. Alın. Hadi alın dışarı. Geç otur orada. Allah Allah. Alsanıza. Evet.